Şu anda Gaziantep Halkın Kurtuluş Partisi İl Örgütü olarak bizler Gaziantep'te İbrahimli bölgesi Kürşat Tüzmen Bulvarı başındayız. Buradaki bina yıkımı, yüksek bina dediğimiz binanın yanındaki bina tamamen yıkılmış durumda. Ve burada bildiğimiz gibi deniyor ki kolonların kesilmesi söz konusu deniyor. Ve bu konuyla ilgili olarak bizler de Halkın Kurtuluş Partisi olarak yıllarını inşaatlara vermiş olan Adnan Gürcan Dalıcı arkadaşımızla beraberiz. Ben şimdi sözü Adnan Gürcan arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, bütün ülke olaraktan geçmiş olsun diyoruz. Her zaman söylüyoruz. İhmal ve tedbirsizlik bizi öldürüyor. Şuradaki binaya baktığımızda taşıyıcı kolonlardaki demirlerin işleniş tarzı, gerekse kirişte demirlerin işleniş tarzına baktığımızda herhangi bir suistimal söz konusu değil. Bu binanın yıkılmasının tek bir sebebi var. Açıkça söylemek gerekirse statik hesaplarını yapan mimarın böyle bu şekilde bu demirlerin işlendiğini görürken onun öyle bir hata yapacağına ben inanmıyorum. Burada büyük bir ihtimalle taşıyıcı kolonlar iptal edilmiş. Neden iptal edilmiş? Mağazalarda duyuyoruz. Bütün herkesin de söylemiş olduğu budur. Yer açılmış, edilmiş. Bundan dolayı kesilmek suretiyle olduğuna inanıyoruz. Ve herkesten duyduğumuz rivayet de bu. Ve zaten belli oluyor bakın. Döşemedeki şurada görürseniz o balkon çıkıntıları olması lazım. Oradaki demirlerin işleyişine de baktık. Kirişlerdeki alttaki taşıyıcı kirişlere de baktım. Herhangi demirlerde bir sıkıntı yok. Burada muhakkak surette taşıyıcı kolonlardan bir tanesi iptal olmuş.
Evet. Bir de çevreyi çekebilirim. Çekelim şöyle. Karşıdaki bina da aynı zamanda aynı binanın karşısındaki binanın da aynı şekilde yıkıldığı söz konusu. Şimdi orada da banka şubeleri olduğu için orada da bir polis gözetiminde bir yıkım gerçekleşmiş. O açıdan orada bir kontrol altında bir yıkım yapılıyor. Yani sonuçta ne diyelim, ihmaller sonucu yaşanılan bir durum ve söylenene göre ki bu binadaki yaşayanlar bu kolon kesme nedeniyle alttaki mağazayı da dava etmiş deniliyor. Bunu da belirterek diyoruz ki tüm halkımıza, halkımızın başı sağ olsun. Bugünler ancak halkımızın bilinçlenmesiyle, halkımızın örgütlenmesiyle düzelecektir. Ancak bu şekilde biz daha iyi ve mutlu günlere ulaşırız diyoruz Halkın Kurtuluş Partisi olarak.